Türkiye tarihin önemli kuraklıklarından birisini yaşıyor. Ülke genelinde olduğu gibi Balıkesir'de de yağışın olmaması önümüzdeki günlerde yaşanabilecek olan susuzluğun işaretlerini vermeye başladı. Balıkesir için en önemli göstergelerinden biri de şehrin su ihtiyacını karşılayan İkizcetepeler Barajı'ndaki su seviyesinin gözle görülür bir şekilde azalmasıydı. Son durumu sorduğumuz yetkililer Balıkesir için şu anda herhangi bir su sıkıntısının bulunmadığını ancak su tüketiminde duyarlı olunması gerektiğini vurguladı. Balıkesir Haber T V Genel Yayın Yönetmeni Ramazan Karaca İzmir dönüşü gördüğü bu manzarayı cep telefonuyla görüntüledi. Barajın metrelerce altında kalan eski İzmir yolu ve köprü üzerinde aracıyla giderek izlediğiniz görüntüleri kaydeden Ramazan Karaca kuruyan baraj içinde bulunan vatandaşlara da bu durumu sordu.
Bu kadar kuruduğunu hiç görmüş müydün?
Gördüm abi geçen sene.
Bu İkizcetepeler Barajı'nın.
Gördüm. Geçen sene gördük abi.
Geçen sene de mi bu kadar vardı?
Vardı. Bu kadar değildi de vardı. Eski yol abi.
Bu yol gölün al, şeyin İkizcetepeler Barajı'nın altında kalmıyor mu?
Şu an açık. Aynen. Şu an normalde burada duramazdık biz.
Evet. Şu anda.
Yani en, fa- en fazla gelivereceksin şu yukarısı yokuş.
Evet.
Oradan beri gelemez.
Bu suyun bu kadar kesilmesi hiç e, denk gel- geldiniz mi böyle bu kadar azalması?
Ben otuz seneden bu tarafa barajın boyundayım.
Evet.
Baraj tutulmadan önceden beri buralardayım. Ben ilk defa böyle barajın bu kadar suyun çekildiğini gördüm. İlk defa böyle bu şekilde ilk defa gördüm. Hatta geçtiğimiz yıl şu taksinin olduğu yerdeydi su. Daha önceki yıllarda bu oturduğumuz yerdeydi.
Evet.
Daha önceki yıllarda şu tepelere doğru yakındı. En çok zirvede bak ta bundan şu an eğer tam dolu olsa şu an on metre suyun altında oturuyor olacağız yani.
Bu?
Burası eski İzmir, Balıkesir, İstanbul yolunu bağlayan eski tali yol.
Evet. Evet, İkizcetepeler Barajı'nın e, son durumu bu.
Bu barajın bir de
Allah'tan Allah'tan dua ediyoruz bir an önce e, yağış gelmesi için.
inşallah ama